Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bugün hepimizin hayatında en az bir kez deneyimlediği ama tam olarak açıklayamadığı bir konudan bahsedeceğiz. Birinin bize baktığını, gözlerimizle görmesek bile nasıl hissediyoruz? Siz de hiç bir işle meşgulken aniden birinin size baktığını düşünüp etrafınıza bakındığınızda gerçekten bir çift gözün sizin üzerinizde olduğunu fark ettiniz mi? Peki bu nasıl oluyor? Gerçekten bir tür altıncı hissimiz mi var, yoksa beynimiz bize bir oyun mu oynuyor? Gelin bunu bilimsel olarak inceleyelim. İnsan gözleri çevremizdeki dünyayı algılamamız için en önemli araçlarımızdan biri. Ancak sadece bilinçli olarak gördüğümüz şeyleri değil, farkında olmadan birçok bilgiyi de işleyebiliyorlar. Nörolojik araştırmalar, beynimizde bakış algılama ya da bakış hissi olarak bilinen özel bir mekanizmanın olduğunu gösteriyor. Yani birinin doğrudan bize bakıp bakmadığını anlayabilecek hassas beyin hücrelerine sahibiz. Öyle ki, birisi birkaç derece bile bakışını yana kaydırırsa, o rahatsız edici his aniden kaybolabiliyor. Peki gözlerimiz gerçekten nasıl çalışıyor? Çoğumuz gördüğümüz şeylerin gözlerimizden beyne, görme korteksine iletilerek bilinçli hale geldiğini düşünüyoruz. Ancak işin aslı biraz daha karmaşık. Görsel bilgi beynimizin en az on farklı bölgesine ulaşıyor ve biz bunu fark etmeden işleniyor. İşte burada bilinçli görme dışında işleyen farklı sistemler devreye giriyor. Beynimiz çevremizde olup biteni biz farkında olmasak da analiz ediyor. Özellikle tehlike algılama gibi temel hayatta kalma içgüdülerimizle ilişkili süreçlerde bu otomatik mekanizmalar oldukça etkili. İlginç bir nokta da şu. İnsan gözleri doğrudan bakışları algılamamızı kolaylaştıracak şekilde evrimleşmiş. Hayvanların gözleriyle karşılaştırıldığında insanlarda göz akı, sklera, oldukça büyük ve belirgin. Bu birinin nereye baktığını anlamamızı kolaylaştırıyor. Örneğin kedilerin nereye baktığını anlamak çok zor olabilir çünkü göz akları insanlardaki gibi belirgin değil. Evrimsel açıdan bakarsak, başkalarının bakışlarını takip edebilmek, sosyal ilişkilerimizi geliştirmemize yardımcı olmuş olabilir. Peki gözlerimizi kullanmadan birinin bize baktığını hissedebilir miyiz? Çevresel görüşümüz burada devreye giriyor. Bir kişinin sadece başının ya da vücudunun yönü bile onun nereye baktığını tahmin etmemizi sağlayabiliyor. Beynimiz bu tür ipuçlarını değerlendirerek hızlı kararlar alıyor. Hatta emin olmadığında bile işin içine güvenlik mekanizmasını dahil ederek en kötü ihtimali düşünüyor ve biri tarafından izleniyormuşuz gibi hissetmemize neden olabiliyor. Bir başka ilginç soru ise şu: arkamızdan birinin bize baktığını hissetmek mümkün mü? Bu konuda yapılan araştırmalar insanların persent dördünün böyle bir hisse kapıldığını gösteriyor. Ancak burada devreye doğrulama yanlılığı denilen psikolojik bir mekanizma giriyor. Yani bir kez böyle bir his yaşadığımızda ve gerçekten biri bize baktığında bunu hatırlıyoruz. Ancak kimsenin bakmadığı durumları kolayca unutuyoruz. Böylece beynimiz bu hissi deneyimlediğimizde her zaman doğru çıkacağına inanarak bizi yanıltabiliyor. Peki göz göze gelme olayı nasıl işliyor? Örneğin, karanlık bir sokakta yürürken arkanızda birinin olduğunu hissedip dönüp baktığınızda gerçekten biriyle göz göze geliyorsanız, bu tam anlamıyla bir doğaüstü güç değil. Beynimiz çevremizi bilinçaltı seviyede tarıyor ve hareketlerimizi buna göre yönlendiriyor. Ancak asıl ilginç olan şu: Biriyle göz göze geldiğimizde onun bize bakıyor olabileceği kadar bizim ona bakmamızın da onun dikkatini çekmiş olması muhtemel. Yani biz dönüp baktığımızda karşıdaki kişi de gözlerini bilinçsizce bize çevirmiş olabilir. Sonuç olarak birinin bizi izlediğini hissetmemiz doğaüstü bir yetenek değil, aksine beynimizin ve duyularımızın inanılmaz derecede karmaşık ama kusurlu çalışma şeklinin bir sonucu. Eğer bir dahaki sefere bu hissi yaşarsanız, belki de beyninizin size küçük bir oyun oynadığını hatırlamak iyi olabilir. Bu tarz konular ilginizi çekiyorsa ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.